Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Elif Değirmenci. Marmara Üniversitesi İlköğretim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size Ayşe Hanım'la röportaj yapacağım. Kendisi kuaför. Öncelikle bu mesleğe kaç yılında başladınız ve ne kadar süredir yapıyorsunuz diye sorayım.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. 2000 yılında başladım. Evet, eğitim alarak başladım. Sonra seminerlere katıldım. Yani aslında daha öncesini anlatırsam çocukluğumdan gelme bir el becerisi yetenek vardı. Bunun devamında işte etrafın yönlendirmeleriyle birlikte eğitim almaya başladım. 2000 senesinde başladım. Şu an aşağı yukarı işte 14-15 senedir de bu meslekteyim.
Evet. Mesleği mesela bu mesleği yapmasaydınız eğer hangi mesleği yapmak isterdiniz? Hayaliniz neydi?
Şimdi bu mesleği yapmasaydım hayalim doktorluktu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bilmiyorum ama beyaz önlüğe karşı bir hep cezbedici bir şey vardı bence. Bir ilgi odamdı. Nihayetinde bu mesleğin içerisinde de hem güzellik, estetisyenlik bölümüyle uğraştığım için bu hayalimi bir nevi olsun gerçekleştirdim diyebilirim.
Evet. Bu mesleğin iyi yönleri neler ya da size kazandırdığı neler var?
Şimdi ben tesettürlü bir bayanım. Öncelikle bayan kuaförü olmak, bayanlara hitap etmek çok rahat çalışma ortamı sundu bana. Avantajları bunlar. Sonrasında sevdiğim bir mesleği yapıyorum. Yani usanmadan, bıkmadan mesleğime aşığım. Ve en iyisini yapıp en iyi hizmeti sunmak için uğraşıyorum yani.
Ya mesela bu meslekte müşterilerle ilişkileriniz nasıl ya da nasıl olursa daha iyi oluyor?
Şimdi bu meslekte bir kere çoğu esnaf politik davranır ama ben daha doğal, samimi, dürüst. Ben bu yönümü seviyorum. Bundan dolayı da bana çok geri dönüşüm çok güzel oldu. Doğal ve dürüst olmak yeterli bence.
Bu meslek, evet yani sizin için yeterli olan mı diyorsunuz?
Evet.
Ya mesela bu meslekte yıllara göre moda çok çabuk değişiyor, saç kesimleri olsun falan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ayak uydurabiliyor musunuz?
Kesinlikle öyle. Ben bütün gün sabah 8 işbaşı yapıyorum. Akşam 9, 10, 11 belli bir çıkış saatim de yok. Eve gittiğimde 3 tane çocuk sahibiyim, evliyim, ev işi vesaire. Bunların yanı sıra ben hala işimle ilgili araştırma da yapıyorum. Çünkü dediğiniz gibi kuaförlük yenilik isteyen bir meslek. Sürekli yenilik getiriyor. O açıdan takip etmek gerekiyor ve takibini de yapıyorum. Mesleğime aşıksam bununla ilgili sürekli araştırma içerisinde oluyorum.
Evet. Ya mesela hani ailenize zaman ayırmanız nasıl oluyor? Hani iş saatleri çok yoğun sanırım.
Kesinlikle öyle. Ama bulunduğum ortam bir daire statüsünde olduğu için mutfağımız, ondan sonra çocuklarımı da burada ağırlıyorum. İşte birlikte vakit geçirebiliyoruz. Evim yakın. Hani bunlar da bana bir avantaj yani.
Evet yani aslında çalıştığınız yer başka bir yerde olsa daha mı iyi olurdu? Yani mesela mahalle olarak burası uygun mu sizce?
Şimdi mahalle, bayan kuaförü dediğimiz zaman bütün bayanlar zaten hani hangi kesim olursa olsun, hani cadde olsun, mahalle arası olsun. Çünkü bayanların işte saç, kesim, bütün bayanlar hani bu biliyorsunuz saçıyla başıyla oynamayı severler. <laughs> O yüzden hani cadde hani sadece sanki üst kesime hitap ediyor gibi görünüyor genel baktığınızda ama ben her kesime hitap ediyorum. Hani mahalle oluşu beni etkilemedi.
Anladım. Mesela bu meslekte püf noktaları ya da incelikleri nelerdir? Yani başlarken şu şu konuda çok zorlandım dediğiniz yönler var mı?
Kesinlikle işinizi en iyi yapmak zorundasınız. Hata kabul etmiyor bizim sektörümüz. Yani bir müşteri bir müşteriyi hem götürebilir hem kazandırabilir. O açıdan mesleğinize dediğim gibi dört elle sarılıp en iyisini yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Hata kabul etmiyor. Bununla ilgili tabii ki çok eğitim ve donanımlı olmak zorundasınız.
Yani sürekli kendinizi geliştiriyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Anladım. Bu meslekten ilerlemek istiyor musunuz? Yani hedefiniz ne?
Evet, şimdi benim hayalim, ben ona döneyim. Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında ben hayallerimi hep bir hedef haline almışımdır.
Hı hı.
Yani hep bir hedefe doğru gitmişimdir. Önce hayal kurup sonra hedefimi alıp ondan sonra yol almışımdır. Ve hayalime başlangıç noktası yani böyle bir yer hayal ettim ve başardım. Ama bundan sonraki hedefim kurumlaşmak, bayileşmek, şubeleşmek, ondan sonra daha donanımlı hale getirmek.
Yani
Burası hem güzellik sektörü hem kuaför alanında her şey mevcut. Ama branşları ayırmak, işte diyelim nasıl işte bir aile, yani bir anne yeni doğum yaptı, işte hani bırakacak kimsesi yok. Bundan dolayı bir kuaför ortamına gelemiyor. Bakımını yapamıyor. Bundan mahrum kalıyor. Ha ben bunu da düşünerekten ne düşünüyorum? İşte kreşi olacak, saunası olacak, bir bayan geldiği zaman A'dan Z'ye her şeyini yaptırıp çıkabileceği kafesi, işte saunası, solaryumu, işte veya 40 yaşın üstündeki bayanların hani cilt bakımında çok fazla verim alamadıkları bu noktada ne yapabilirler?
hı hı.
İşte dolgu yöntemleri, işte PRP gibi dedim ya, işimle ilgili çok araştırma yapıyorum.
Evet.
Bundan dolayı daha donanımlı, işte en az 2-3 katlı bir sektör düşünüyorum.
Ya peki bunu maddi açıdan mı hani böyle bir genişlemek istiyorsunuz yoksa hani hayaliniz, hedefiniz?
Hayalim. Maddi baksaydım ben mesela şu an daha önceki çalıştığım sektörde işte oranın sahibi bayan vefat etti. Bana orayı bırakmışlardı ama ben kabul etmedim.
Hı hı.
Çünkü hayalim öyle bir yer değildi. Yani ticari boyutundan ziyade ben işime dedim ya aşığım. O yüzden işimle ilgili daha böyle hayallerimin hani gerçekleştirebileceğim bir sektör hazırlamak istedim ve bu yolda da yol aldığımı düşünüyorum.
Mesela kuaförlük mesleğinde fiyatları belirleyen ne oluyor? Siz mi belirliyorsunuz yoksa tüm kuaförlere bağlı hani sendika tarzı bir fiyat belirlemek?
Şimdi bizim sektörümüz bir kere biraz serbest sektör. Yani işte örneğin benim mesela laboratuvar kısmı göz önünde.
Hı hı.
Boyalarımın kalitesini sunuyorum. İşte yaptığım hizmeti sunuyorum. Yani ürünlerim ortalıkta. Yani bunlar da tabii ki fiyatta oynamalar olabiliyor. O yüzden serbest bir piyasa ama genel piyasaya yine de ayak uydurmak zorunda kalıyorsunuz.
Size son olarak mesela bu mesleği yapmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz var mı?
Var kesinlikle. Ben şu an yanımda en az 4 tane elemanım var. Ve onlar da gönül vermiş arkadaşlar. En iyi şekilde hiç egosu, kesinlikle bu sektöre başladığınız zaman egonuzu bir tarafa bırakacaksınız. Hani işte çırak, kalfa, usta böyle bir polemik olmayacak aranızda. Yani bir yarış halinde olmayacaksınız ama tabii ki en iyi yapma yarışı şu şekilde yapabilirsiniz. Hani en iyisini yapmak. Ama hani birbirinize rakip alırsanız, karşınızdan bir rakip hale getirirseniz başarılı olamazsınız. Ne diyebilirim? Çok iyi donanımlı olmak zorundalar. Bir kere çalıştıkları yerde ustalarının sözünden kesinlikle çıkmamaları gerekiyor. Tabii bazen bazı sektörlerde çok acımasızca yanında çalışan elemanları ezdiklerini de biliyorum. Ha, bu konuda da sabır. Çünkü hepimiz o yollardan geçiyoruz.
Hı hı.
Sabrın sonu selamettir. O yüzden kesinlikle sabırla istedikleri hayale ulaşırlar. Yani söyleyebileceğim bunlar.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Ayşe Hanım'la yaptığımız röportajda bana yardımcı olan arkadaşlarıma ve Ayşe Hanım'a özellikle çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese Allah yolunu açık etsin diyorum.
Hı hı.